Ne buyuruyor? İzâ gadaballahu alâ kavmi. Allah bir kavme kızarsa, e kızarsa ne yapacak? Allah Teala sesini bize işittirmez. Ama Allah Teala öyle bir işler yapar bize ki bize kızdığının alametleri belirir. Nedir? Galet es'aruha, fiyatlar pahalaşır. İlk alamet. Allah bir kavme gazap ederse fiyatlar ilerisine lüzum var mı da? Göller kurur. Tamam mı? Irmaklar bol akmaz. Gürül gürül akmaz diyor. Bunlar hep hadis-i şerif. E şimdi o zaman Allah Teala bize niye gazap etti? Biz bu gazaptan nasıl kurtarırız? Evet, içkicilerin yüzünden, e, kerhanelerin yüzünden, meyhanelerin yüzünden. Ya kardeşim, sen onlara tevbe için, ıslah için dua yap. Gece kalk teheccüde, Allah içkiciye, kumarcıya tevbe nasip etsin. Allah fuhuş yapana tevbe nasip etsin. Eşcinsele, lezbiyene tevbe nasip etsin. Sen ona dua yap. Sen suçu ona atma. Hacı, hoca, tarikat ehli, sofi. Suç senin. Suç kürsüde oturan bu benim. Bak sakal değirmende ağarmadı. altmış yaştan geliyorum. Sakal ağardı. Suç benim. Ben vazife yapamadım. Ben emri bil maruf yapamadım. Ben insanlara doğruyu anlatamadım. Ben İslam'ı sevdiremedim. Onun için millet ateist deist oldu gavur oldu. Öyle mi? Suçu ona buna atmak kolay.